Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolata soslu yaş pasta tadında havuçlu kek yapıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone olmadıysanız beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Şimdi
Havuçlu kekimi yapım işlemine başlıyorum. Havuçlarımı doğradım. Mikserime attım. 3 tane yumurtamı da hemen üzerine ekliyorum. Mikserde yumurtamla havucumu güzelce bir çırpıyorum. Sütten hemen 2 bardak sütümü ekliyorum. Bu arada çırpmaya devam ediyorum mikserle. 1 bardak sıvı yağımı ekliyorum. 1 su bardağı toz şekerimi ekledim. Hazırlamış olduğum harcı bir borcama alıyorum. Hemen 3 su bardağı unumun üzerine 1 çay kaşığı karbonat, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tarçını ekleyip bir paket de vanilyayı katıyorum. Hepsini elekten geçirip harcımın üzerine eliyorum. Eledim harcımın üzerine unumu. Şimdi hemen yarım çay bardağı dövülmüş fındık, dövülmüş bisküvi. Şimdi harcımı kaşıkla yavaşça bir karıştırıyorum. Çok öldürmeden ve kek hamurum hazır. Dolapta soğutmuş olduğum tereyağıyla yağladığım kek kalıbımın içine hemen kekimi boşaltıyorum. Kekimi boşalttım ve kekim 160 derecelik daha önce ısıtmış olduğum fırınıma kekimi veriyorum. 45 dakika pişmesi için bekliyorum ve lezzetten çatlayan kekim fırından çıkmaya hazır. Fırından kekimi alıyorum. İçerisine su koyduğum bir kabın içine koydum. Soğumasını bekliyorum ve kekim soğudu. Kek tabağıma alıyorum ve çevirdim. Kekimi kaldırıyorum. Mis gibi sonuç harika. Gördüğünüz gibi tablo gibi bir kek oldu arkadaşlar. Hemen kekimi çikolata sosumla şöyle görselliği ve daha sunumu güzel olması açısından süslüyorum. Ortaya nefis yaş pasta tadında havuçlu güzel bir kek çıktı. Siz misafirlerinize altın günlerinizde çayın yanına vazgeçilmeyecek bir tat, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın.